Merhaba. Benim adım Tek. Tekin'in teki. O karikatürler var ya, onları ben çiziyorum.
David Ufur sensin. Evleneceğim adam sen misin?
Evlenelim diyorsun. Sorun olmaz. Hallederiz.
Kaybolup gidecek ama yazdı.
Kaybolmayacak. Dalgalar onu alacak. Sen nereye gidersen git. Senin gittiğin yerin kıyısına bırakacak.
Garip bir şey fark ettim. Son bir aydır telefonda hiç mesaj yok. İyiyim değil mi? Delirmedim. Sakin ol. Gitmem gerek.
Dinleme. Daha değil ne olur.
Yaklaşma.
Eylül benim.
Ya bir kendine bak, bir de bana bak Tek. Benim senin gibi biriyle ne işim olur?
Ama oldu. Sen benim elimi tuttun. Biz yemek yaptık. Hiç konuşmadan birbirimize baktık. Tüm dünyayı kapı dışarı ettik, sırf ikimiz kaldık.
Aşk mı bu?
Eğer soruyorsan değil demektir.
Eylül kalk oradan hemen. Bir şey yok ki, konuşuyoruz. Eylül çık oradan. Ya ne oldu bana? Eylül! Artık her şeyi hatırlıyor musun Eylül?